İkincisi savaşta haliyle düşmana karşı. Tabii fıkıhta bazı suçlarla ilgili olarak da ölüm cezalarının takdir edildiği oluyor. Bir de nefsi müdafaa. Nefsi müdafaa yani bir kimse kendisine bir saldırı düzenlendiği zaman o saldırıyı defetmek için karşı tarafındakini öldürmekten başka çaresi yoksa ve onu öldürürse o kişi şey oluyor.
Nefsi müdafaa olarak.
Nefsi müdafaa oluyor. Hatta bizim hadislerde gerçi bu hadis birçok konuya şamil oluyor. Malının önünde, namusunun önünde, canının önünde öldürülen kişi katildir. Yani malını korurken, namusunu korurken veya canını korurken öldürülen kişi şehittir. Ben ne dedim demin? Kafir mi dedim?
Katil dediniz efendim.
Yok, şehittir.
Peki.
Öldürülen kişi şehit.
Hay hay.
Ki bunu Peygamberimiz açıkça söylüyor. Şimdi bunun mefhum muhalifi diyoruz biz. Şimdi bir kimse bu üç şeyi korurken, hatta bir de din var. Bunları korurken öldürüldüğünde şehit olduğuna göre bunun anlamı nedir? Yani onları vermemek için dövüşebilir, kavgaya girebilir. Hatta bir hadiste de şöyle diyor. Birisi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor. Diyor ki ya Resulallah, bir kimse işte bunu korurken öldürürse ne olur? Şehit olur diyor. Peki öldürürse ne olur? Öldürdüğü kişi cehenneme gider diyor. Öldürdüğü kişi cehennemliktir. Bak, malını koruyan veya canını koruyan ölü değil, öldüren değil. Bunlara tecavüz eden, öldürülen kişi cehennemliktir diyor. Ve bundan fakihlerimiz, hatta bu mal konusunda azı çoğu fark etmez de diyenler de olmuş. Belli bir miktarın üzerinde mal korumak için olursa diyen de olmuş. Şimdi öldürülen şehit olduğuna göre, onunla kavga edebileceğine göre ve bu tecavüz eden kişi de cehennemde olacağına göre bunun sonucu şu oluyor. Bu durumda öldüren kişi de suçlu olmaz. Kanun nazarında. Tabi bu fıkhi hükümdür. Ama tabi demin de söyledim. Bunlar ceza konulardır ve bunu uygulayacak olan devlettir.
Hukuku.
Ve tabi mesela birisi günümüzde mevcut hukuka göre bu söylediklerime muhalif bir iş yaparsa ve bu söylediklerimden birini yaparsa ve kanun maddesi de farklı ise o kanuna göre ceza çekecektir. Dolayısıyla kendini ona göre ayarlamalıdır.
Peki efendim. Hocam ekleyeceğiniz bu soruyla ilgili bir nokta.
Yani meşru müdafaa, meşru savunma, haksız tahrik hükümleri uygulanabilir.
Bu nefsi müdafaa diye çok yaygın olan bildiğimiz veya duyduğumuz aynı şey mi efendim?
Evet, nefsi müdafaa, meşru müdafaa aynı şeyler.
Peki.
Şu an meşru savunma diye geçiyor kanunda, Türk Ceza Kanunu'nda.
Meşru savunma.
Meşru savunma diye geçiyor. Ya örneklerle zenginleştirdiğimiz zaman hocam mala karşı meşru savunma yapıldığı takdirde karşı tarafa yani katledebilir. Ben öyle,
Yani katlederse karşı taraf cehennemliktir.
evet. Karşı taraf cehennemliktir.
Yani tecavüz eden cehennemliktir.
Evet.
Hadise dayanıyor bu.
Evet.
Hadis bu şekilde.
Yani Türk Ceza Kanunu cana karşı saldırıları korumaktadır ama doğrudan mala karşı yapılan fiillerde saldıran kişiyi doğrudan öldür dememektedir.
Hocam tam da buna uygun bir soru var hırsızla ilgili ama izninizle bir izleyicimiz varmış. Akabinde en azından konu dağılmadan geçelim inşallah izninizle. Almanya'dan bir izleyicimiz hattımızda Ülker Panz. Hoş geldiniz. Almanya'daki vatandaşlarımızı selamlıyoruz efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buyurunuz efendim.
Sorumu yöneltebilir miyim?
Buyurun lütfen efendim.
Ha, beyefendi, aynı konuya değinen bir konumuz var.
Buyurun.
Bir evlat annesini babasını kasten katletti. Zaman 20 sene evvel hapishaneye girdi ve denildi ki müebbet hapis denildi. Fakat bu şahıs 20 sene sonra yeni tahliye edildi ve şimdi akrabalardan hak talep ediliyor. Ki akrabaların hiçbiri kasti bir şekilde miras hakkında bir şey istemedi. Devlet ne reva gördüyse onu aldı. O çıkan kişi şimdi akrabalardan hak talep ediyor. Benim bilmek istediğim, dinen bunun cevazı nedir? Biz o kişiye şimdi teşekkür olarak verilmiş olan maddeyi iade mi edelim? Veyahut da nasıl bir tutum yapalım? Yani bir
Soralım efendim. Değerli hocamıza soralım. Anne baba ile ilgili olarak bunları öldüren kişinin mirasa malik olup olmayacağını.
çok teşekkür ederim efendim.
Biz teşekkür ediyoruz Sayın Ülker. Almanya'ya selamlar efendim. İyi akşamlar. Evet değerli hocam.
Demin ki o konuyu Bekir Bey bitirmiş miydi o şeyi?
Benim tamam hocam.
Tamam mıydı? Şimdi Peygamberimizin yine hadisi var. Tabi dinimizin kaynakları Kur'an-ı Kerim ve sünnet öncelikli olur.
Evet efendim.
Dolayısıyla bu tip şeyleri özellikle insanların kendi kafalarından ortaya koymaları pek kolay değil, mümkün değil. Onun için böyle bir şey söyleniyorsa ya ayete dayanıyor veya hadise dayanıyor ki bu konularda da bol ayet hadis var. Şimdi miras bırakana muris denilir.
Evet.
Muris. Ve mirasçıya da varis denilir. Şimdi bir hadiste şu, la yerisul katil. Yani murisini öldüren kişi o murisinin malına mirasçı olamaz.
Şimdi burada muris kim? Ana baba.
Miras bırakan kişi.
Miras bırakan kişi. <clears throat> Tabi bu başkası da olabilir. Mesela diyelim ki amcası vardır. Amcasının çocuğu yoktur. Amcası öldüğü zaman o mirası o kişiye kalacaktır.
Miras ona kalacaktır.
O da amcasını öldürdüğü zaman da aynı durum söz konusudur. Yani olay şudur. Bir kimse miras bırakan, kendisine miras kalacağı, bırakacağı olan, yani malına mirasçı olacağı olan bir kişiyi öldürürse. Hatta burada şöyle bir detay var. Hangi çeşitli öldürürse öldürsün. Demin 5 tane saydık ya.
Doğru efendim.
Onlardan sonuncusu hariç, yani sebep olma o hariç, onun dışındaki 4 türlü öldürmeden mirasçı olamıyor şey.
Sebebiyet peki. Mahrum oluyor.
Katil murisine mirasçı olamıyor. Her ne kadar mesela dördüncüsü neydi? Adam uyurken dedik düşmüş birinin üzerine öldürmüş.
Doğru efendim.
Ya burada bir şaibe söz konusu olabilir. Bak şimdi incelik bu şaibe. Yani adam uyur şeyi verir ve maksat bir an önce onun malını kapmak için üzerine düşer ve öldürür.
Evet.
Yani böyle bir şaibeden dolayı onun dahi öldürdüğü kişinin mirasından alamayacağını söylemiştir.
Cari mecal. Mahrum.
Ve bu konuda çok güzel bir de şey var, genel kaide var. Men istacele bir şeyin kable evanihi ukibe bi hirmanihi diye. Yani bir şeyi vakti gelmeden önce almak isteyen kişi ondan mahrum bırakılarak cezalandırılır.
Evet.
Şimdi bu meselemizde muris, yani miras bırakacak olan kişi öldüğü zaman onun mirasını bu mirasçı alacaktı ya.
Doğru.
Onu öldürmekle bir an önce onun mirasını almak için öldürdü diye bir şey akla gelebilir.
Şaibe, şaibe.
Böyle bir şaibe akla gelebilir. Onun için onun mirasından alamaz. Şimdi bu örnekte, bu soruda bu anasını babasını öldüren kişi dini açıdan anasının babasının bıraktığı maldan kuruş alamaz.
Peki.
Hakkı yoktur.
Akrabalarının vermesi gerekmez.
Gerek dini açıdan.
Dini açıdan peki meri hukuktaki durum nedir hocam? 20 sene sonra tabii çıkmış.
Yani ceza hukuku anlamında bu şahıs, fail 30 yıl yatmış, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası almış anladığım kadarıyla. 30 yıl yatan ağırlaştırılmış müebbet hapis hükümlüleri 30 yıl yattıktan sonra şartla sarılı veriliyorlar. Buradaki durum bu. Miras hukuku bakımından da 578. Maddede miras hukukumuzda mirastan yoksunluk sebepleri sayılmış. Burada anne babaya karşı eğer bu suç işlenmişse şahıs mirastan yoksun bırakılıyor.
Yani o da alamıyor.
Men ediliyor yani.
Yani
Yani
Evet.
fıkıhtakiyle aynı.
Aynı hemen örtüşüyor yani. Birebir örtüşüyor.
bugünkü meri hukukta aynı. O zaman yani hukuka göre de alamaz.
Evet. Meri hukuka göre de alamaz.
Alamaz. Dini hukuka göre de değerli hocam cevap verdi.
Alamaz.
Alamaz.
Burada şöyle bir ayrıntı var kanunun son fıkrasında, eğer anne baba yaralanmışsa, ölümüne sebebiyet verilmemişse miras bırakan
Buyurun efendim.
Bu fiili işleyen, yaralama fiilini işleyen anne babasına karşı affetmesiyle burada mirastan yoksunluk sebepleri düşüyor.
O düşer.
Burada da böyle bir güzellik var.
Peki ama buradaki yaralama ve af durumu olur ise ama şu anki örnekte olduğunda miras söz konusu değil.
Evet, tabii. Ölümle gerçekleştiyse kesinlikle men edilir.
Peki efendim.
Mahkeme kararı sunulur. İşte Sulh Hukuk Mahkemesi'nden veraset ilamı çıkarılacaksa eğer veya şu an noterde işlemler tesis ediliyor. Oradan men edilir.
Peki efendim. Devam ediyoruz değerli hocalarım. Gelen sorular sevgili izleyenlerimiz tabii yoğun. Bir sosyal medya Facebook sorusu, ismini vermemiş izleyicimiz. Hocam zaman zaman babam şehir dışına çıkıyor. Birkaç günlük diyor ve bulunduğumuz yerde pek yakınlarımız yok diyor. Bize Allah muhafaza hırsız gelirse vurun dedi diyor. Tabii eve giren hırsızı vurmak hem...
Şimdi
<laughs> Buyurun efendim.
demin bunu bir parça temas ettiğim aklıma bir şey geldi.
Değinmiştiniz, evet efendim.
Evet.
Amerika'da hiç hırsızlık olmazmış evlerde. Yani, ve genelde evlerde böyle kilit falan da kullanılmazmış yatarken falan. Çünkü onların kanununa göre eve hırsızlık yapmaya gelen kişi hırsızı vurduğu zaman hiçbir suç olmazmış. Hiçbir suç olmazmış. Demin bu konu üzerinde biraz konuştuk ama bir de şunu dikkate almak lazım. Karşıdaki kim olursa olsun. İster hırsız olsun, ister cani olsun, ister ırz düşmanı olsun.
Evet efendim.
Sonuçta bir insandır.
Evet.
Ve o insanın canı vardır. Eğer bakın o kişinin kastını, yani zarar vermek istediği şeyi başka yolla savmak mümkünse.
Evet.
Mesela bağırdı, komşulardan yardım istedi ve yardım istediği zaman eğer kurtulabilecek. Veya ne bileyim silahı havaya atarak adamı korkutabilecek.
Korku, doğru.
Veya ne bileyim başka bir yöntemle eğer o kişinin kastını önleyebiliyorsa, tabii o zaman onu öldürme cihetine gitmez. Yani demin ki benim söylediğim hükümler de herhalde her ne kadar o mutlaksa da, yani malını korurken öldürülen şehittir, İşte ve ölen hırsız cehennemliktir diyorsa da, bu zannediyorum hemen kapıda girer girmez görür görmez silahı çekip öldürme değildir.
Evet.
Ki o zamanki hadisin varid olduğu dönemlerde insanlar birbirlerini kılıçla öldürüyorlardı, mızrakla öldürüyorlardı, böyle şeyle değil. Yani adam kılıncı çekmiş, öbürü de kaçıyor. Onu vuracak değil, öldürecek değil herhalde.
Evet.
Ama öyle değil de tabii karşı taraf da bunu öldürmeye yelteniyor veya üzerine geliyor veya malını korumak için başka bir yöntem uygulamıyor. O zaman onu öldürmesi halinde fıkhi açıdan Bunun bir katil hükmü uygulanmıyor ona.
Değerli hocam.
Yani ceza hukuku anlamında da eve hırsız girdiyse, seyircimizin de bahsettiği gibi babası direkt doğrudan vur dediyse, çocuk da vuracaksa, yani kasten adam öldürmeden Allah muhafaza cezaevine düşer, hüküm giyer. Burada yani kaçınılmaz bir hata varsa, şahsın, hırsızın elindeki cismi silah zannederek, sınır, meşru savunmada sınır mazur görülebilecek bir heyecan ve korku telaşla işlenilmişse, bu sınır aşılmışsa ancak bu şekilde faile ceza verilmez. Ama doğrudan evime hırsız girdi, bunu da ben bahane edeyim, tak diye adamı vurayım dersen, müebbet hapis cezasıyla yargılanır insan.
Allah muhafaza. Yani kastlı oluyor.
Allah muhafaza.
Meşru müdafaa olacağı yerde.
Kasten, evet, meşru müdafadan sıyrılıp tamamen kasten adam öldürmeye giriyor.
Peki efendim. Devam ediyoruz değerli hocam. Bir başka izleyicimiz de yine buna benzer bir sorunun maalesef sosyal bir yaraya dönüşen sıkıntılarından bir tanesini sormuşlar. Hocalarıma selam ediyorum diyor. Efendim Ahmet Bey Adana'dan sormuşlar. Hocam tabii sıkıntılardan bahsetmiş ve akabinde örnek olarak hocam öz cümle şunu söylemiş. İnsana efendim edep noktasında, tecavüz noktasında bir zarar vermek isteyen kişiyi öldürmek durumu nedir diyor.
İşte demek ki söylediklerimizi aynen burada da söyleriz.
Evet efendim.
Yani o adamın o kötü niyetli kişiden kurtulma imkanı başka türlü varsa elbette o yöntemleri kullanarak kurtulur. Ama böyle bir imkanı yoksa aynen demek ki söylediğimiz hadisin hükmüne bu da girer. Çünkü orada hadiste diyordu ki malını korurken, canını korurken, namusunu korurken
Namus.
Evet.
diyordu ki zamanımızda maalesef bu tür sarkıntılıklar veya bütün suçlar arttı.
Evet.
Bunun çok çeşitli sebepleri olabilir ama acaba bu tür suçlara verilen cezanın hafifliği de insanları buna cesaretlendiriyor mu?
Yani hemen soralım mesela.
Maalesef.
Yani cesaretlendiriliyor mu?
Mer'i hukukta bir caydırıcılık yok mu hocam?
Mutlaka meri hukukta bunun bir cezası vardır ama şimdi bir de uygulamalarda problem çıkıyor.
Evet.
Adam özür diliyor, kravat takıyor şeye giderken mahkemede.
Evet.
Hakim iyi halden tutuyor, yarıya indiriyor cezasını.
Evet.
Ya adamın yaptığı iş ve üstelik bir de bunu hastalık haline getirmiş.
Evet.
Efendim insanları zarar veriyor, tedavi ettirilecek derecede. Yani bilmiyorum bunlara daha, tabii bu bizim bu programımızın işi değil ama
Maalesef.
Evet.
biraz daha caydırıcı müeyyideler olmalı herhalde.
Evet.
Hocam.
Yani
Mesela fıkıhta bunun müeyyidesi çok ağırdır. Yani bu tecavüzün müeyyidesi çok ağırdır. Yani ölüme kadar gider yani.
Zaten öldürebilir miyiz diye sormuş mesela.
Yok şey olarak diyorum, hukuk kanunu açıdan.
Hay hay efendim.
Öldürebilir miyiz sorusunun cevabını söyledim. Yani başka türlü onlardan kurtulamazsa, Kurtulamayacak durumda ise kendi şeyini korumak için öldürmesi halinde o fıkhi açıdan, dini açıdan suçlu sayılmıyor.
Meşru savunmaya da girmiş oluyoruz zaten.
Meşru savunmaya yani cinsel saldırı suçlarında ağır bir şekilde cinsel saldırıya maruz kalan şahıs doğrudan kendi iffetini, namusunu koruyabilir.
Buyurun efendim.
Bu şekilde karşı taraf bir şekilde öldürüldüğü takdirde meşru müdafaa hükümlerinden doğrudan faydalanır. Yani hocamızın da belirttiği gibi kravat takarak iyi halden hafifletici takdiri indirim sebeplerinden faydalanan birçok böyle failler duyuyoruz. Yani insan üzülüyor. Şu an bir tasarı geçmek üzere diye duyduk. İnşallah hızlandırılır. Toplumda da bu tür şeyler şu an yoğun bir şekilde artmakta.
Yani bu tasarı, bu müeyyidenin ağırlaştırılması yönündeki bir tasarıdır.
Takdiri indirim sebeplerini, hafifletici sebeplerini ortadan kaldıracak düzenlemeler şu an çalışılıyor diye duyuyoruz, okuyoruz.
Mevcut yasada ağır yani o zaman bunun şeyleri.
Evet, yaptırımı gayet ağır.
Peki efendim. Evet, devam ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Ankara'dan bir izleyicimiz hattımızdalar. Hoş geldiniz. Ankara'ya selamlar. İyi akşamlar efendim.
Selamun Aleyküm hocam.
Ve aleyküm selam. Buyurun hanımefendi.
Hocam ben bir